Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hellcase'deyiz. Bu videoda bin beş yüz dolarlık bir bakiyem var. Dilerseniz bunu harcamadan önce sizlere promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmına size bırakmış olduğum Hellcase linkinden giriş yaptıktan sonra promo kodu bölümüne Lowc yazıp Apply'a basmanız yeterlidir. Bu şekilde her yüklemenize özel size yüzde onluk bir bonus, aynı zamanda yetmiş cent bir bakiye veriyor size. Onu dilediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Burada da ödeme seçenekleri var. bin dolara kadar ekleyebilirsiniz. Ekledikçe tabii bin dolar eklediğinizde size yüz dolarlık bir bonus sağlıyor. Sol tarafta da ödeme seçenekleri var. Bunda da herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada güzel bir event var. Bu event'e biraz geç kaldık katılmaya ama bir sizlerle birlikte bir video çekmek istedim bu event ile alakalı. Event'in içeriği, ismi de gördüğünüz gibi burada da kasalar var. Ucuzdan pahalıya doğru gidiyor. Ee, biz bence şuradan komandodan bir başlayalım güzel bir şekilde. Canımız sıkılırsa şeye geçeriz zaten. Battle'a falan geçeriz. Güzel bir Nightmare aldık. Umarım yirmi dolar falandır. Evet, öyleymiş. Güzel bir kar marjı bıraktı. Güzel diyelim. Hadi oğlum. Oo. <laughs> İşte bu. İşte bu. Daha kasanın ilkinden bu geldi. Beyler güzel bir <laughs> bayonet freehand aldık. Ee, hem de güzel bir bayonet. üç yüz üç dolar. Video başlarken yani hiç beklemiyordum böyle başlamayı. Ee, nasıl yapalım şunu? Ee, tutalım bunu. Envanterde tutalım şunu şu anlık. Tamam, bu kasayı daha dokunmayacağım çünkü <laughs> event'in üçüncü kasasından hemen bir bayonet aldık. Umarım böyle gider. Ee, şöyle Ground Lord var. Hemen onu da deneyelim. Bas, bu, bu arada bu event'e keşke erken başlamış olsaydık. Daha güzel itemler e, çıkarabilirdik. Şurada A W P Fade falan var. İlgimi çekti şimdi de. Evet. Galiba en nadiri Fade sanırım. Aynen. Oğlum on iki dolarlık kasadan nasıl çıkardık lan bayoneti? Helal olsun cidden. Hiç beklemiyordum. yüz dolarlık. Güzel lan. Oğlum bu event ne biçim bir event? Adam hadi lan şu gelsin. Ah be. Hatta ne kadardı? bin dolar. O gelmiş olsaydı ben bu videoyu <laughs> güzel bir şekilde kapatırdım yani.
Bilirsiniz yani ben videolarım, videolarımda girişte pek şanslı değilim, özellikle kasa bölümünde. Uzun zaman sonra düşük kasadan büyük bıçak çıkardık. Helal olsun abim. Helal olsun. Açmaya devam ediyorum bu arada Granlord'u. Granlord'u pardon. Şöyle güzel bir A W P aldık. Umarım elli dolar üstüdür. Evet. elli dolar üstü. Direkt sattım bunu. Bıçak şu anlık ilgimi çekiyor. Ondan dolayı bıçak dışında hepsini satarım. Ha tabii A W P fake gelseydi bir şey diyemezdim. Burada da adamlar tutturmuş bayağı. Oo, ne kadardı bunun? bin beş yüzde iki bin altı yüz kırk dört dolar. Oranı da bayağı iyi yani diğer kasalara göre. Açalım, açalım. Bu arada var taklarım birikti benim bayağı. Buna özel bir video çekmeyi düşünüyorum. Ya neredeyse üç milyon iki yüz bine yakın, iki yüz elli bine yakın, e, taklarım birikti. Buna güzel video çekilir. Hiç harcamadım yani. Bayağı biriktirdi, harcamadım diye biliyorum. Güzel bir A K kırk yedi aldık ama kasanın, e, şeyini karşılamıyor maalesef. Anahtarını karşılamıyor. Şuradan en azından, e, şu karambit gelse fena olmaz gibi. bin iki yüz dolara kadar çıkıyor. Şöyle bir kez daha açtım. Şimdi bir beşli beşli patlatayım mı size? Şöyle beş taneyi patlatıyorum. beş tane de güzel bir bıçak alırsam fena olmaz gibi ama hiçbir şey alamadım. Alamadık dedik ama fena değil lan. Aynen. Oğlum çok iyiymiş lan. Mal mısın? Çıkardığımız iteme bak. Nasıl? Şimdi savaşlar bölümüne gidebiliriz. Savaşlar bölümünde de eğer şansım baştaki gibi giderse biz buradan döneriz yani. Şöyle şunlardan, e, fazla mı ekledim acaba? Aynen. Şöyle bir de botları direkt çağırdım mı bu iş tamamdır hocam. Hadi oğlum ya. Buradan güzel bir karambit gelirse ne mutlu bana. Güzel başladık. Gayet iyi başladık. Adama bir eldiven geldi. Evet. Hem de fade geldi. Bizim burada comeback atar mıyız? Arada çok bir fark yok vardı. Yani atmamız van meselesi de. Yani güzel kapatırız diye düşündüm. İnşallah kapatırız. Hadi ya. Hadi oğlum. Anam ne avratını ya. Yapma bana bunu ya. Yapma bunu ya. Kaybettik.
üç bin beş yüz profit yaptık da biz kaybettik. Ondan dolayı hemen size telafisini sağlıyorum hocam. altı yüz dolarımız kalmıştı <laughs> pardon. Evet. Direkt botları çağırdık mı tamamdır. yüz dolarımız kaldı. O da artık cep harçlığımız olsun. Hadi hocam ya. Hadi bize güzel bir bıçak ver şuradan. Yani bu da olur ama bize öne geçirmen gerekiyor. Güzel, baya güzel bu. Baya güzel. Baya güzel. Bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Ama nasıl pahalı lan? Şaşırttı beni. Evet, kazandık. Güzel. Videoya başladığımız miktara geri döndük ama bu bize kurtarmaz. Hemen ee, güzel bir düzmem lazım şurayı. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şu ikisi benim için en sevdiğim kasalar olduğu için direkt bunları ekledim. Ee, değil de bunu eklesem bir dolardan kaybediyor. Şuraya ekleyelim ya da şunu eklesek yeterlidir. Botları da hemen şöyle ekledim. Ya aldık ya gittik. Hadi. Hadi hocam. Bize karambit ver. Bak karambite çok takıldım. Ya adama verip duruyor oğlum, versene bana. Sen adama verip durma. Bize ver. Adam da değil o bot. Yani bota niye verir ki bir insan? Hadi ya. Hala atma şansımız var. Değil. Atamayız değil ama bu gidişle atamayacağız büyük bir ihtimal, evet. Ve kaybettik. Kaybetmemize son bir kasa. Aldık mı? Alamadık. Evet. Maalesef. Ama ben bu eventi bayağı beğendim. Sizlere e, açıklama kısmına Hellcase linkimi bırakıyorum. Açmak isteyen olursa buradan açabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.